Evet Çiğdem, Kılıçdaroğlu bu bir sivil itaatsizlik değil, bu bir direniştir diyor.
Hı hı.
Bunu kastediyor. Bir de tabii bu kadar elektrik faturasını ödemeyen insan var. Örneğin Enerji Bakanı Fatih Dönmez 278 bin civarında bir elektrik faturası. Bugün itibariyle diyor, orada da bir böyle şey yaparak, böyle bir kaçamak şey bırakarak. Fakat CHP'den Ahmet Akın 2021 yılı içerisinde CİMER'e ay ay başvurmuş ve CİMER milyonlarca rakam göstermiş.
Evet, evet.
Yani CİMER'le Enerji Bakanı'nın söylediklerini de birbirini tutmuyor. Bu eylem nereye gidecek? Kılıçdaroğlu'nun bu direnişini kendi deyimiyle nasıl değerlendiriyorsun? Geri alınacak mı? İşe yarar mı her şeyden önce?
Yani şöyle, burada bir kere bu 4 milyon ve 278 bin meselesine değineyim ben. Sayın Ahmet Akın milletvekili, CHP milletvekili dediğin gibi CİMER'e tek tek başvurarak bunları toplamış. Yani bir kere enerji bürokrasisi, Enerji Bakanlığı şeffaf değil. Bu rakamları açıklamıyor. Kaç kişinin elektriğinin kesildiğini, bu veriler kendisinde olmasına rağmen kamuoyuyla paylaşmıyor. Kemal Bey böyle bir eylem yapıp kamuoyunda geniş etki yaratınca Sayın Bakan bir açıklama yapmak durumunda kaldı. 278 bin az değil ki. Az mı yani 278 bin?
Gün itibarıyla diyor ya.
Gün itibariyle.
Bugün itibariyle diyor.
Gün itibarıyla diyor.
Orada da an itibariyle, gün itibariyle diyor.
Yani her birinde 4 kişi olsa 1 milyon kişi gün itibariyle karanlıkta.
Fakat
Evet, en az 1 milyon kişi.
Yani 1 milyon kişi Kemal Kılıçdaroğlu'yla aynı durumda.
Evet.
Yani ne elektriği var, ne ışığı var, ne buzdolabı var, ne çamaşır makinesi var.
Ay bir de yoksulluğun geldiği noktada vatandaş, yani dar gelirli mesela bir ay elektriğini yatırıyor, bir ay kirasını yatırıyor, bir ay sürekli borcu borçla kapatma gibi bir şey var. Ya bu övünülecek bir şey mi Allah aşkına?
Şu da 2019 yılında Enerji Bakanlığı'nın Enerji Bürokrasisi paylaştığı bir şey. Hanelere yapılan yardımla ilgili.
vatandaşımıza elektrik desteği.
Evet, toplamda, evet, tabii.
Yani ne kadar haneyi sübvanse ediyorlar. Bir daha bir gösterir misin? Arkadaşlar kamerayla alalım Çiğdem Hanım'ın gösterdiği.
Toplamda 2,5 milyon hane, 10 milyon vatandaşımız elektrik desteğinden yararlanacak demişler.
Kameraya çevirir misin Çiğdem?
Tabii.
Diyen kim, bir daha tekrarlayalım.
Evet, öyle tut. Öyle tut. Evet.
Evet.
Vatandaşımıza elektrik desteği diyor.
Bunu kim diyor? Onu da tekrarlayalım bence.
Orayı bir açıklayalım Çiğdem.
Evet, Enerji Bakanlığı.
Evet, içinde neler var onu bir istersen göremeyebilir.
İçinde şöyle, toplamda 2,5 milyon hane, 10 milyon vatandaşımız elektrik desteğinden yararlanacak. Hane halkı sayısı 3 ise aylık 100 kWh elektrik desteği, 5 kişi ve daha fazlaysa aylık 150 kWh elektrik desteği, 2 veya daha azsa aylık 75 kWh, hane halkı sayısı 4 ise aylık 125 kWh diye bir kademelendirme var. Toplamda 2,5 milyon hane denilmiş.
Evet. Ama CİMER'in rakamlarında verilen sayı 3 milyon 449 bini buluyor neredeyse. 2021'de elektriği kesilen abone sayısı diyor. Bak çok önemli bir rakam.
Yani bilmiyorum, bitti mi?
Evet. Evet, yani bu zaten şey bir konu, ne derler? Ne kadar tartışsak
Evet. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada söylediği, diyor ki ben hani bu vatandaşların ne dediğini yaşıyorum şu anda. Sorunlarının farkındayım. Onların hayatlarına dokunuyorum. Hatta bugün Mamak'ta gitti, işte elektriği kesilmiş bir vatandaşla falan görüştü. Ezber bozan bir eylem. Yani damdan düşenin halini damdan düşen anlar.
Damdan düşenin halini damdan düşen anlar.
Tabii bunun bir adım ötesine geçilmesi, yani buradan çıkışın ne olduğunu sade enerji kartı vesaireyle değil. Yani her şey çok güzel olacak demekle aydınlığa çıkaracağız sizi karanlıklardan demekle bu olmuyor. Fakat bu eylem kendisi de ona benzetiyor. Adalet yürüyüşüne, 2017'deki adalet yürüyüşüne, onun türünden bir ezber bozan eylem. Yani herkese ne oluyor ya bu iş dedirtiyor. Yani onu dedirtti. Yani ne yapmak istiyor Kılıçdaroğlu? Dedirtti. Ya böyle mi geri alınacak elektrik zammı? Dedirtti. Ama konu tekrar Türkiye'nin gündemine geldi. Yani buradan nereye gideceğiz? Bir de şunu da vurgulamak lazım. Bu sadece Beştepe'yi rahatsız eden bir eylem değil. Yani onlar birazcık böyle de alaycı bir vaziyette hani şey yapıyorlar, hadi bakalım falan diye. Sadece Beştepe'yi ya da sadece AK Parti Genel Merkezi'ni değil. Bakın 24 Nisan'da Altılı Masa var. Altılı Masa'yı da bir sarsan bir şey bu. Yani bu sarsma sözünü şöyle kullanıyorum. Bizim mühendislikte bir eylemsizlik momenti diye bir şey vardır. Şöyle anlatayım. Otobüste, belediye otobüsünde böyle gidersiniz. Belediye otobüsü bir fren yapar. Böyle bir herkes böyle bir gider. Sonra bir ayrı bir pozisyonda bir denge kurulur.
atalet kuvveti değil mi?
Evet.
Evet.
Yani böyle bir şey sanki. Yani şimdi bunun etkilerini biz ne kadar sürede göreceğiz bilmiyorum. Bir haftada görmeyeceğimiz kesin. Yani onun daha ötesine geçen bir zamanda
Ne tür etkiler bekliyorsun?
adalet yürüyüşünde ne tür etkiler oldu? O
Ne tür etki oldu adalet yürüyüşünde mesela?
söyleyeyim.
Maltepe mitingi mesela çok büyük.
Söyleyeyim.
Tam ne oldu sonra?
Hayır, başka söyleyeceğim. Bir kere bu hak, hukuk, adalet sloganıyla o sırada hemen toplumun bütün muhalif kesimleri bir şekilde bir gün, iki gün, iki saat katıldılar, yürüdüler. Onun sonucunda bir ittifaklar politikası formüle edildi. 2018'de yani bir sene sonra oradan seçimler vardı. Yine ezber bozan bir hareket yaptı. Herkes ya ne yapıyor bu adam dedi. 15 milletvekili İYİ Parti'ye geçti ve İYİ Parti o sayede seçimlere girebildi. Yani tamam konferanslarını özür dilerim kongrelerini falan tamamlamaya başlamışlardı ama o bir garanti oldu. Zaten o yüzden seçim yasasını işte şimdi değiştiriyorlar ya, onu kaldırıyorlar. Hani o
Bunu adalet yürüyüşüne mi bağlıyorsunuz ittifakların şey olmasına?
orada atıldı tabii, orada atıldı onun temelleri.